Kurt Hamdi kanalına herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamdi. Bugünkü videomuzda da Euro Truck Simulator iki oyunumuzun mod çalışmasında eyvah eyvah burada bir kaza olmuş. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kaza olmuş. Trafik ekipleri daha gelememiş. Evet. Aslında biz öndeki arabayı gösterecektik. Tekrardan yetişmeye çalışalım. Tekrardan yetişirsek kaybolmadıysa. Oradaki kaza da vardı. Artık e, trafikte kaza çok fazla oluyor. E, bunları da görmüş oluyoruz. Gerçekten güzel yapmışlar. Araca baktığımızda vurulmuş, çizilmiş, kırılmış. Güzel bir sürüm olmuş bu. E, bir otuz ikide bence daha güzel olacağını düşünüyorum. Daha da gerçekçi olabilir her şey. Helikopterin olay yerinde havada uçması gerçekten çok güzel. Arkadaşlar e, o araca yetişebilir miyiz? Bakmaya çalışıyorum. Beyazdı. Evet, yetiştik. Yok, bu değilmiş. Olamaz. Allah, ne yapıyorsunuz ya? Trafik ekipleri daha yeni gidiyor kaza olay yerine. Kaza yapılan yere. Arkadaşlar e, beyazdı. Yine aynı araçtı. Bu sefer üstü kapalı. Şu an önümüzde bir sarı bir şey var. Normal taksi midir diye bakıyorum. Yetişemedik. Bu sefer de aynı oldu. Yetişemedik. Kaçırdık. O kazaya bakmak için durdum. Aslında önümüzdeydi. İyi baktıysanız arkadaşlar, önümüzde beyaz lüks araçtı. Şurada trafik polisler var. Gene bir olay var. Orada artık kaza mı olmuş bilemiyoruz. Bakmak lazım. Önde iki yüz sekiz var. Ama böyle yapmam zorundayım. Hiç yavaşlamak istemiyorum. Herhangi bir farklı araç çıkmıyor o videomuzda. Bakalım neler olacak. Şöyle havaya da bakıyorum arkadaşlar.
Olay yerinde helikopterler uçuyor. Evet, bakın oraya yaklaşıyoruz. Eğer orada bir şey varsa duracağız. Helikopter orada uçuyor. Tünelden çıkalım arkadaşlar. Bir bakalım. Merak ettim ne var? Ee, helikopter neden orada dönüyor? Helikopter neden orada uçuyor diyelim. Hatta şöyle yapabiliriz. Feci bir kaza yaşadık. Kaza üstüne kaza. Bunları tabii biz yapıyoruz. Sıkıntı yok. E, çünkü helikopterin olduğu yere gitmek istedim. Buralarda bir şey var herhalde. Evet. Şöyle aracımızdan inelim. Hafif sadece araç değil. Evet, helikopter burada uçuyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, herhangi bir şey var mı? Şöyle denize doğru gidip havaya çıkalım. Herhangi bir şey görünmüyor buralarda. Bir anda helikopter kayboldu. Ha, helikopter tepemizde. Ee, burada herhangi bir şey var herhalde. Merak ettim. Biz de drone'yi yolladık arkadaşlar. Helikopteri takip ediyoruz. Bu dağlara çıkacağız arkadaşlar. Allah. Evet, içine girdik ama içi görünmüyor. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Artık öyle bir inceleme için mi? Neden böyle? Biz gene yolumuza koyulalım. Pardon, denize düşürdüm.
Evet arkadaşlar, şöyle bir baktık. Asıl o beyaz aracımız Mustang mi Chevrolet mi karar veremediğimiz araca bakarken e, kaza anı vardı. Orada durduğumuz için o lüks aracımızı kaçırdık ve burada da bir helikopter gördüğümüz için herhangi bir şey var diye karşı şeride geçip bakmaya çalıştık. Ama herhangi bir şey çıkmadı. Bu videomuz da böyle arkadaşlar. Ben mod çalışmalarına, modları yapmaya, uygun olanları aktif yapmaya çalışırken böyle şeylere rastladığım zaman bunları sizlere paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like ve yorumlarınızı unutmayınız arkadaşlar. Tabi videomuzu da paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.